Merhaba sevgili arkadaşlar, ismim Pınar Çetinkaya. Bundan sonra İngilizce derslerinde beraber olacağız. İngilizce beş dersinin ilk ünitesinde biz sizinle gelecek zaman konusundan bahsedeceğiz sevgili arkadaşlar. Future tense diyeceğiz ve future tense'in iki ayrı formunu göreceğiz. Birincisi will, ikincisi going to. E, gramer anlatımına geçmeden önce kitabınızdaki metinlerle başlamak istiyorum. Hem kitabınızdaki metinlerin içinde işleyeceğimiz gramer konularını göreceğiz. Oradan yola çıkarak anlatacağız. Hem de çok güzel kelimeler var. Sınav doğrudan size kelime sorularıyla da geliyor. Hem de bu kelimeleri anlamış ve e, anlamlandırmış olacağız. Hatta bu kelimeleri hatırlamak için farklı ipuçlarından da bahsedeceğiz arkadaşlar. Buyurun başlayalım. İlk cümlemiz diyor ki I will install, maintain and repair smart buildings. Buradaki anahtar kelimemiz smart buildings. Yoksa bütün cümleleri böyle ezberlememiz mümkün değil. I am going to be a smart building technician. Smart building technician akıllı bina teknikeri demek arkadaşlar. Daha sonra karşımıza belki böyle cümlelerin içinde meslek grubu olarak da gelebilir. Biz buna bir dikkat edelim. I am going to be yapısını görüyorsunuz. Ben akıllı bina teknikeri olacağım diyor. Buradaki smart building bize hemen bu teknisyeni hatırlatsın. İkinci cümleye bakalım. I will plan, direct and coordinate the management or operation of farms, ranches. Farm, ranch çiftlik demek arkadaşlar. And greenhouses. Bunlar greenhouse'da sera demek. Or other agri agricultural establishment. Tarımsal şeylerden bahsediyor arkadaşlar. İşte çiftlikler, seralar, başka tarım kuruluşlarından, başka tarım yapılan yerlerden de bahsediyor. I am going to be an agricultural manager. Tarımsal müdür olacağım diyor. Anahtar kelimemiz neydi bize bu cümleyi hatırlatacak? Farms, ranch, greenhouses. I will go from city to city around the world and assess the best sustainable energy source for each place. Şimdi arkadaşlar cümle çok uzun. Çok fazla bilmediğimiz kelime var biliyorum. Enerji source, enerji kaynağı bizim için önemli burada. Bu cümlede dikkat edeceğiz. I am going to be an alternative energy consultant. Alternatif enerji danışmanı olacağım diyor. Şimdi bize sorulduğu zaman soruda arayacağımız anahtar kelime enerji source, enerji kaynağı. Sustainable da yenilenebilir demek. Yeniden gelebilir. I will design things like sophisticated medical devices. Şimdi bir şeyler dizayn edeceğim diyor. Bakalım nelermiş. Artificial organs. Artificial yapay demek. Yapay organlar. Bionic body parts. Bionic vücut parçaları. And biological implants ve implantlar, E, ne yapacağım diyor arkadaşlar? Design edeceğim diyor. Ne olacakmış? I am going to be a biomedical engineer. Biyomedikal mühendis. Şimdi bize biyomedikal mühendis soruldu diyelim soruda. Böyle cevaplarda artificial organ arayabiliriz. Body parts arayabiliriz. Bu özellikle işaretlediğim anahtar kelimelerle öğrenin arkadaşlar. Sınavda hiç sıkıntı yaşamazsınız. I will design, repair or reprogram the robots. Robotu gördük mü? Hemen aklımıza ne gelecek biliyor musunuz? I am going to be a mechatronics engineer. Mekatronik mühendisi olacağım. Cümlelerde dikkat etmişsinizdir. Will'ler var, going to'lar var. İşte will'den önce to be fiili kullanılmıyor ama going to'dan önce kullanılıyor. Am is are yazılıyor. Bakın bir metin daha görelim. O metinde çözümleyip konu anlatımımıza başlayalım. Dana William konuşuyor. Hi William, what are you doing? Merhaba William, ne yapıyorsun? I am reading an article about future jobs. Gelecekte yapılan iş, yapılacak işlerle ilgili bir makale okuyorum. You know, we are going to graduate next year. Bakın arkadaşlar, we are going to. Gördünüz mü burada? Graduate mezun olmak demek. Next year gelecek yıl. Biz gelecek yıl mezun olacağız. And I haven't decided on my career yet. Ama ben daha kariyerime nasıl devam edeceğime karar veremedim. You are right. Haklısın. You don't have much time. Çok da zamanın yok. What are you going to do in your future career? Sen ne yapacaksın gelecek kariyerinde? Bakın yine going to yapısı görüyorsunuz. Going to'dan sonra fiil yalın halde kullanılır her zaman. Have you decided it? Karar verdin mi? I know that. Neyi biliyor bakalım. Some students are going to be teachers. Some are going to be doctors. Bazı öğrenciler öğretmen olacak. Are going to be bir şey olacak. Öğretmen olacak. Are going to be doctors. Doktor olacaklar. And some are going to be fashion designers in our class. Sınıfımızdaki öğrencilerden bazıları da moda tasarımcısı olacak. I want to do something different. Ben başka bir şey yapmak istiyorum. I like medicine. Tıbbı seviyorum. But I don't want to be a doctor. Ama doktor olmak istemiyorum. I am going to study. Bakın going to study, going to'dan sonra hep fiil yalın halde kullanılacak. Biogenetic engineering. Biyogenetik mühendislik üzerine çalışacağım. That's great. Mükemmel. In this article, bu makalede, there is a future job which is called organ designer. Organ designer'ı diye isimlendirilen yeni bir gelecek mesleği var. Gelecekte karşımıza çıkacak bir meslek var diyor. I actually know about it. Ya onun ne olduğunu biliyorum. It's a biomedical engineering program. Biyomedikal mühendislik programı. They design things like sophisticated medical devices. Buradaki sofistike çok yönlü arkadaşlar. Çok yönlü tıbbi aletler, artificial organs, yapay organlar, and bionic body parts, biyonik vücut parçaları, and biological implants ve biyolojik implantlar dizayn ediyorlar. They make organs from scratch.
Organı bir çizimden yapıyorlar organları. Can you imagine? Hayal edebiliyor musun? I think I will be very good at it. Çok iyi olacağımı bu konuda düşünüyorum. Öyle inanıyorum. Öyle sanıyorum diyor. Bakın arkadaşlar, I think, I will dedi. Aklımızda bulunsun. Think, hope, guess gibi. Sanıyorum, tahmin ediyorum ki, öyle umuyorum ifadelerinden sonra mutlaka will kullanılır. Gerçi will konusuna geldiğimizde bunu detaylandıracağım ama bu detayı unutmayalım. I am sure you will be great biomedical engineer. Bakın I am sure dedi, eminim dedi burada. Ondan sonra yine will kullandı. Çok iyi bir biyomedikal mühendis olacağına inanıyorum. And you will make new discoveries in this field. Ve sen bu alanda yeni keşifler yapacaksın. Why don't you think about computer engineering? Peki bilgisayar mühendisliğine ne dersin? I know you are interested in computers. Interested in bir konuyla ilgili olmak. Biliyorum bilgisayarlarla ilgilisin. Bilgisayarlara, bilgisayarlarla bir alakan var. Actually you're right. Aslında haklısın. But I don't wanna be a computer engineer. Ama bilgisayar mühendisi olmak istemiyorum. I guess. Bakın guess'i de gördünüz arkadaşlar. Ne demiştik? Guess'ten sonra da will kullanılır. I will study mechatronics engineering. Mekatronik mühendisliğinde okuyacağım sanıyorum. Robots are used in many places. Especially in factories today. Günümüzde artık robotlar pek çok yerde kullanılıyor. Özellikle fabrika, özellikle fabrikalarda. They will be in every part of our life in future. On artık robotlar hayatımızın her alanında olacaklar. In our houses, evlerimizde, at schools, okullarımızda, at hospitals, hastanelerde, even in the streets. Hatta sokaklarda bile robotlar olacak. I agree with you. It is a future job, as robots will be more common in the next decade. Decade on yıl demek arkadaşlar. Önümüzdeki on yılda eminim ki robotlar çok daha e, yaygın hale gelecek. I believe, bakın yine believe demiş. Believe'den sonra da will kullanıyoruz mutlaka. You will be successful mechatronic engineer. Eminim sen çok başarılı bir mekatronik mühendisi olacaksın. And you will design robot to make our life easier. Ve hayatımızı kolaylaştıracak robotlar dizayn edeceksin, tasarlayacaksın diyor. Sevgili arkadaşlar, metinde neler gördük? Bir kere yeni meslek grupları gördük. Bu meslek grupları aklımızda bulunsun. İkincisi think, sure, guess, believe gibi ifadelerden sonra mutlaka will kullanıldığını, going to kullanılmadığını gördük. Üçüncüsü going to kullanılırken mutlaka going to'dan önce am is are kullanıldığını, going to'dan sonra da fiilin yalın halde kullanıldığını gördük. Bunlara dikkat edelim. Haydi gelin will konusuyla detaylandırmaya başlayalım. Future tense, will, gelecek zaman.
Öncelikle will'i biz nerelerde, nerelerde kullanabiliriz? Konuşma anında yapmaya karar verdiğimiz eylemler için will kullanırız. Ya önceden bir planımız yok. Konuşma anında hadi şunu yapalım dediğimiz şeylerde will kullanıyoruz. I can't carry these heavy bags. Bu ağır çantaları taşıyamıyorum. Şimdi karşımızda biri var ve diyor ki bize ben bu ağır çantaları taşıyamıyorum. Biz önceden bunu planlamadık. Aa, o an aklımıza geliyor ve diyoruz ki I will help you. Ben sana yardım ederim. Ya da bir yerde oturuyoruz, bakıyoruz şöyle menüye. I will take orange juice. Portakal suyu alacağım. Önceden planlamıyoruz. Ben üç gün sonra bir restorana giderim. Orada yemek yerken yanında portakal suyu söylerim demiyoruz. Konuşma anında karar verdik. Şimdi herhangi bir kanıt olmadan yapılan tahminlerde de kullanıyoruz. Bir kanıtımız yok ama tahmin ediyoruz. There will be flying cars in the future. Gelecekte uçan arabalar olacak. Evet, her yerde böyle jetgiller gibi havada gezecek arabalar diyeceğiz. Tehdit ederken, söz verirken ya da uyarırken kullanıyoruz. Stop making noise. Gürültü yapmayı kesin. Or I will call mom. Annemi çağıracağım. Don't worry mom. I will call you as soon as I, I arrive. Endişelenme anne. Varır varmaz seni arayacağım. Bakın bir söz verdi. You should wear your coat. Ceketini giymelisin. Otherwise you will catch a cold. Yoksa üşüteceksin. Bunu yapsan, giysen iyi olur. I will be there for you. Senin için orada olacağım. Don't worry. Merak etme. Bakın arkadaşlar, söz verirken, uyarırken ya da birine yapma, etme diye tehdit ederken e, biz will ile kullanıyoruz cümlelerimizi. Ve will'den sonra fiil her zaman yalın halde kullanılır. Hangi konuda olursa olsun. Şimdi bazı o durumlarda bizim müdahale etme şansımız olmaz. Vakti gelince olaylar gerçekleşir arkadaşlar. Mesela seneye on sekiz yaşında olacağım derken müdahale etme şansımız var mı? Biz orada durdurabiliyor muyuz? Hayır, ben on dokuz yaşında olacağım diyebiliyor muyuz? Diyemiyoruz. Vakti gelince gerçekleşecek mi? Gerçekleşecek. İşte biz burada da will kullanırız. My son will be eighteen next month. Oğlum gelecek ay on sekiz yaşında olacak. She will have a baby in June. Haziranda bebeği olacak. Tahmin, umut, olasılık, gönüllülük içeren ifadelerde de kullanıyoruz arkadaşlar will'e. I think they will win the match. Sanırım onlar maçı kazanacaklar. Öyle düşünüyorum. I hope the weather will be sunny tomorrow. Umarım hava yarın güneşli olur. Father thinks it will cost a lot of money to fix the car. Babam arabayı tamir ettirmenin çok e, masraflı olacağını düşünüyor. I will show you where to go. Sana nereye gideceğimi göstereceğim. This tastes good. Tadı güzel. Will you give me the recipe? Bana tarifini verebilir misin? Şimdi sevgili arkadaşlar, burada will'leri görüyorsunuz. Bazen kısaltma olarak da kullandım. Tırnak işaretinden sonra iki tane L ile kısaltılır will. Öncelikle onu söyleyeyim. Mutlaka ve mutlaka fiil yalın halde kullanılır. Herhangi bir ek almaz. Bunu da bileceksiniz sevgili arkadaşlar. Hadi gelin bazı cümlelere beraber bir bakalım. Alan ile Brian konuşuyor.
Tim phoned well while you were out. Tim diyor sen dışarıdayken aradı. All right, tamam. I will come him back. I will call him back after I do my homework. Ödevimi bitirdikten sonra onu arayacağım. Bakın will call, fiil yalın halde. These flowers look very dry. Bu çiçekler çok kurumuş gözüküyor. I will water them immediately. Hemen onları sulayacağım. Would you like to tea or coffee? Çay mı kahve mi istersiniz? Mesela bakın o an karar veriyoruz. I will have coffee please. Kahve alayım lütfen. We need some oil and flour for the cake. Kek için una ve yağa ihtiyacımız var. Okay, I will go to the supermarket and buy. Ben markete gidip alayım. These bags are too heavy for me. Bu çantalar benim için çok ağır. I will help you carry them. Onları taşımana yardım edeceğim. I left my wallet at home. Cüzdanımı evde unuttum. Don't worry, endişelenme. I will lend you some money. Ben sana borç veririm. Samuel can't drive me to the airport. Samuel beni havalimanına bırakamaz. That's okay. I will take you to the airport. Ben bırakırım. We probably will go to the party. Sanırım partiye gideceğiz. It's very hot in here. Burası çok sıcak oldu. I will open the window for you. Camı açacağım. I don't think I will come home early tonight. Ya eve bu gece erken gelebileceğimi sanmıyorum. Sevgili arkadaşlar, ifadeleri görüyorsunuz. Probably, think, promise, hope, e, thinks. Bu tarz ifadelerde biz mutlaka will kullanıyoruz. Bunu unutmayalım. Şimdi arkadaşlar bir de zaman ifadelerine bakalım. O cümlenin hangi zamana ait olduğunu gösteren zaman zarfları vardır. Bunlar da en önemli ipuçlarıdır bizim için sınavda. Bakın future tense'de yani gelecek zaman yapısında kullanılan zaman zarflarından bazıları şunlar. Tomorrow yarın, tonight bu gece. Next'ten sonra gelen her şey arkadaşlar. Next year gelecek yıl, next Monday gelecek pazartesi. Hiç fark etmez next'ten sonra ne geldiği. In two days, three days, five days gibi ifadeler. Yani iki gün içinde, üç gün içinde, beş gün içinde. The day after tomorrow yani yarından sonraki gün. Soon yakında, later sonra. Bu tarz ifadeler arkadaşlar bize mutlaka gelecek zaman olduğunu gösteriyor. Dikkat edelim. Bakın Temmuz sınavında nasıl sormuşlar soruyor. The train will arrive at seven p m bla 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 bla. Arkadaşlar will'i görünce hemen şöyle bir yuvarlak içine alın. Diyor ki tren yedide varacak. Arkadaşlar hangi gün yedide varacak? Ne zaman yedide varacak? A şıkkındaki last week geçen hafta demekti. B şıkkındaki yesterday dün. D şıkkındaki since the morning sabahtan beri demek. Ama C şıkkındaki tomorrow yarın. Will olduğuna göre ben artık gelecek zaman kullanılacağını biliyorum ve gelecek zamana ait bir zaman zarfı arıyorum. Doğru cevabımız C olmalı. Şimdi bir soruya daha bakalım. Temmuz sınavında güzel soru getirmiş bize bu konu. Joe will visit his friend in Ankara. Joe arkada, Ankara'da arkadaşlarını ziyaret edecek diyoruz. Ama ne zaman? Şimdi ne demiştik arkadaşlar? Will'i görünce hemen şöyle bir parantez içine alıyoruz. Just Az önce demek just aslında. Ago önce, next year gelecek yıl, last year geçen yıl. Sevgili arkadaşlar, doğru cevabımız next year çünkü will bize cümlenin gelecekte alakalı olduğunu gösteriyor. Temmuz sınavına bakın nasıl sorulmuş. Bu sefer think'i vermişler bizden. Will mi demişler yoksa başka bir yardımcı fiil mi gelmeli oraya, ona, ona dikkat edin. Mert diyor ki where is your brother? He's late. Erkek kardeşin nerede? Geç kaldı. I think. Think'i gördünüz mü bilin ki will var orada. He will come in two minutes. İki dakika içinde gelecek. İki dakika içinde burada olacak sanıyorum diyor. B şıkkındaki will come doğru cevap. Ne demiştik? Think hep will ile beraber kullanılır. Temmuz sınavı çok sevmiş bu konuyu. I can't lift that box. Ben bu kutuyu kaldıramıyorum. It's too heavy. Çok ağır. Bakın bu sefer örnek cümlelerimize benziyor. Bazen de bize böyle kelime soruyorlar. I will blah blah blah, don't worry. Şimdi önce doğru cevabı söyleyelim. Sonra diğer cevap seçeneklerini açıklayalım. Hem kelime bilgimiz artsın hem farkındalığımız artsın arkadaşlar. I will help you. Merak etme, ben sana yardım edeceğim. D şıkkı doğru cevap. A şıkkı have a long holiday, uzun bir tatile çıkacağım demek. İşte kutuyu taşıyamıyorum diyen birine uzun bir tatile çıkıyorum demeyiz. Be a doctor, doktor olacağım demek. Aferin ne güzel ama kutuyu taşımamıza şu an bir faydası yok bu konunun. Teach you, öğretmek demek arkadaşlar. Yine kutuyu taşıma ile ilgili bir yardımcı olabilecek bir şey yok. Kutuyu taşımayı öğretmez herhalde ona. Hadi gel sana nasıl doğru taşınacağını göstereyim. D şıkkındaki help you bizim doğru cevabımız. Yine aynı sınavdan bir soru daha geliyor. I blah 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 finished my project in ten minutes. on dakika içinde projemi bitireceğim. Arkadaşlar bu üç dakika içinde de olsaydı gelecek zamanda İngilizceye göre. Onu söylemeliyim önce. Gelecek zaman ibaresi var. In ten minutes. Ne demiştik? iki gün içinde, üç ay içinde, üç yıl içinde gibi ifadeler de bize gelecek zaman olduğunu gösterirdi. I will arkadaşlar. Gelecek zaman olduğu için burada biz will kullanacağız. Mart sınavında nasıl sormuşlar? Bakın bu sefer de iki dakika içinde demişler. iki dakika içinde maillerimi kontrol edeceğim. I blah blah check my emails in two minutes. Arkadaşlar gelecek zaman iki yapıyla verilir. Birincisi will, ikincisi going to yapısı. Burada da zaten bize C şıkkında will vermiş. Cümlede going to yapısı olması için mutlaka am is are da olması lazım. Unutmayın arkadaşlar. Burada öyle bir ifade yok. Mart sınavında tekrar bir güzel bir şekilde sorulmuş. Demiş ki I don't know how to use this computer. Ben bu bilgisayarı nasıl kullanacağımı bilemiyorum. I will blah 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 don't worry. Yine cevap şıkları aynı. Have a long holiday uzun bir tatil demekti. Be a doctor doktor olmak demekti. Ve D şıkkındaki carry it taşımak demekti. Ama bize C şıkkındaki teach you lazım arkadaşlar. Ben sana öğretirim merak etme diyor. Önemli bir konu. Daha önce soru getirmiş bir konu. Yine de karşımıza çıkacaktır.
Bir sonraki derste sizinle be going to yapısını işleyeceğiz. Diyeceğiz ki am is are going to'nun bundan ne farkı var? Will'den ne farkı var? Sonra onunla ilgili de örnek cümleler görüp çıkmış sorulara bakacağız sevgili arkadaşlar. Biraz da W H question'lardan bahsedeceğiz. Who, when, what, why. Bunlar neydi, nasıl kullanılırdı ve sınavda nasıl soru getirebilirdi? Şimdiden hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.